Merhabalar. Bugün 31 Ekim 2021. Çekirdekten badem fidanı elde edeceğiz. Öncelikle bir gün önceden bu şekilde badem çekirdeklerini suyun içine koyuyoruz. Koyma sebebimiz, bademler bu şekilde kabarıyor. Kabardığı zaman ileride toprağın içinden daha iyi çatlayıp çıkıyor fidan. Ben size geçen seneden tam bu dönemlerde yaptığım fidanları göstermek istiyorum. Böyle artık bu şekilde geldiler. Bunları da şimdi bu sene Ekim ayının sonlarına doğru başlayıp Kasım Aralık'ta bahçelerimize dikiyoruz. İsterseniz arkadaşlar bu şekilde dikip badem ağacı elde edebilirsiniz. İsterseniz de biraz daha ileride aşı zamanı geldiğinde, kalınladığında, yani birkaç sene sonra erik, kayısı veya şeftali aşılayabilirsiniz. Ben size toprağın içine nasıl gömüldüğünü göstermek istiyorum badem çekirdeklerinin. Şöyle sivri yeri yukarı gelecek şekilde, fazla çok altı sokmadan şu şekilde arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Sivri yeri yukarı gelecek şekilde, toprağa çok bastırmadan şu şekilde biraz hemen üzerinde kalacak şekilde böyle yapıyoruz. Bu daha sonra Şubat, Mart aylarında yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Bunları kuşlardan korumamız gerekiyor. Fidanlar çıkmaya başladığında kuşlar onu çok seviyor. İlk çıkan fidan özlerini yemeyi seviyorlar. Kuşlardan korumamız için artık kendimiz bir yöntem yapıp bunların üzerlerini bir poşetle örtebiliriz. Sadece kuşlardan korumak amaçlı. Daha sonra fidan biraz büyümeye başlayınca artık kuşlar onu yemiyor. İlk çıktıkları özüyle yiyorlar. Hani beyaz yerini yiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Fidanlarımız da bu şekilde. Artık bunları da bu dönemlerde dikiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Mayıs 2022. Badem fidanı nasıl elde edilir diye bir video çekmiştik. Bugün itibariyle o videoda ektiğimiz bademler bu şekilde. Şöyle. Şu anda dikilebilir. İsterseniz Kasım Aralık ayında da bir sene bekletmek suretiyle, sulamak suretiyle Kasım Aralık ayında da dikilebilir bunlar. Bu şekilde. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çekirdekten badem yetiştirme işiyle uzun yıllardır uğraşıyorum. Hem hobi amaçlı hem de ticari amaçlı yaptım.
Kanalımda zaten birkaç adet bu konuyla alakalı videom var zaten. Oradan bakabilirsiniz. Şu anda videomuzun konusu çekirdekten ekilen badem ileride ağaç olduğunda meyve verir mi? İlla aşılamak zorunda mıyız? Konumuz bu arkadaşlar. Öncelikle şöyle Kasım ayında ektiğim bu senenin badem fidanlarını göstereyim. Bu şekilde Nisan ayı geldiğinde bu hali alıyorlar. Bunlar geçen seneden ektiğim bademler. Bir senelik yani. Şimdi isterseniz çekirdekten yetişmiş badem ağacımızda şu an için bademlerimizi görelim. Evet arkadaşlar, çekirdekten yetişmiş badem ağacımız ileride ağaç olduğunda bu şekilde gayet güzel çağla badem veriyor. Aşılamaya gerek kalmadan. Böyle fidanımızı dikiyoruz. Çekirdekten yetişmiş bademimizi. Daha sonra seneler geçtikçe bu şekilde böyle büyüyor. Daha sonra da ister erik ister kayısı aşılıyoruz. Onları da göstereyim. Bu sene aşılamış olduğumuz kayısı aşısı. Bu erik aşımız. İşte bunun gibi bu şekilde büyütüyoruz bademimizi. Dilersek erik, kayısı, şeftali aşılıyoruz. Evet, bunlar da artık seneye veya diğer seneye aşı olacaklar. Bir de şöyle çekirdekten yetişmiş bahçemizdeki en büyük badem ağacını göstermek istiyorum. Üstünde gayet güzel bademi. Çocuklarla bu şekilde geliyoruz. Çağla badem. Şu anki dönemde çağlalarını yiyoruz bu şekilde. Daha sonra kurumuş bademini de yiyoruz. Bunu daha önce babam aşılamamış. Erik, kayısı veya başka bir badem çeşidi aşılamamış. Bu şekilde devam etmiş. Şimdi de böyle güzelce bademimizi, çağlamızı yiyoruz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Herkese iyi günler dilerim.